Ünlü oyuncu Burcu Özberk aşk dedikodularına ne cevap verdi? Adı Murat Kazancıoğlu ile aşk dedikodularına karışan Burcu Özberk, Yeniköy'de bir mekanda kız arkadaşlarıyla birlikte eğlendi. İlerleyen saatlerde Murat Kazancıoğlu mekana gelerek eğlenceye dahil oldu. Gazetecileri görüntü aldığını gören Özberk açıklama yapmak için gazetecilerin yanına geldi. Yeni ilişkiniz hayırlı olsun diyen muhabirleri düzelten Özberk, ilişki yok. Gerçekten ilişki yok. Murat çok yakın arkadaşım. İnsanlar arkadaşlarıyla tatilde görüşebilir diyerek aralarında ilişki olmadığına dair açıklık getirdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.